Abdullah Boğa sarı kantaron seti kullandım. Hala kullanmaya devam ediyorum. Bende sabırsızlık, odaklanamama problemi vardı. Bir yerde en fazla 5 dakika oturuyordum. Hemen canım sıkıldığı için habire dolaşıp duruyordum. Sarı kantaron seti kullanmaya başladıktan sonra beynim sakinleşti. Can sıkıntım geçti. Kendimi daha pozitif ve mutlu hissetmeye başladım. Konsantrasyonum arttı. Böyle bütün dertlerimi aldı gitti. Şu anda kafamın içi rahat ve dingin. Daha rahatım. Şu anda sarı kantaron seti sayesinde beynim dinlendi. Ders çalışırken çok iyi geliyor. Sıkılmadan ders çalışabiliyorum. Tabii ben yanında Ormus Gold kullanıyorum. İkisiyle birlikte harika gidiyor. Ormus Gold. Ormus Gold. Ormus Gold sarı kantron faydalarını anlatmış. Aa, sarı kantron buradaymış. Ormus Gold sarı kantron. Sabırsızlık, odaklanamama geçti diyor. 5 dakika duramıyordum bir yerde diyor. Geriliyordum, strese giriyordum. Şimdi rahatım, beynim rahatlandı. Sakinim, çalışıyorum, konsantre oluyorum, sağ olun demiş.